Merhaba herkese tekrar Jules Verne'in Dünyanın Merkezine Yolculuk hikayesini sizler için aktarmayı sürdürüyorum arkadaşlar. İlk üç videonun olduğu oynatma listesini buradan paylaşıyorum. Bu video öncesinde henüz izlememiş olanlar onlara ilk başta göz atmak isteyebilir. Peki dördüncü bölüm Chapter four'la devam ediyoruz. Artık yanardağın iç kısmına, içine doğru gidiyorlar arkadaşlar. Karakterlerimiz kimdi? Otto Lidenbrock profesördü, jeoloji profesörüydü. Onun bir ya, e, yeğeni vardı, yardımcısı Axel ve aynı zamanda bu İzlanda'ya gittiklerinde bu e, yanardağın içine girmek için kendisine yardımcı olmalarını istedikleri bir dağcı vardı. Bir tırm, e, da, dağcı diyelim ona, bir e, Hans adında bir e, yerel bir e, karakter vardı. Hep birlikte ne yapıyorlar? Bu yanardağın içine gidiyorlar. Hedeflerini arkadaşlar dünyanın merkezine ulaşmak. Peki inside the volcano, yani yanardağın içi. The mouth of the volcano was one mile wide. Volkanın ağız kısmı, ağzı, mouth ağız demek değil mi? Bir mil genişliğindeydi. Wide da genişliği kastediyor tabii ki. bir nokta altı kilometre olarak çevirebiliriz bunu. We tied a rope around each other and began to climb down. Tie fiilimiz arkadaşlar bağlamak ve tabii ki birlikte kullanıldığı en sık kullanıldığı kelimelerden bir tanesi rope. Bu da ip anlamına geliyor. Etrafımıza, birbirimizin etrafında bir ip bağladık ve aşağı inmeye başladık diyor. diyor. Burada benim ilk öğrendiğimde şaşırdığım kalıplardan bir tanesidir. Climb down ifadesi arkadaşlar. Climb her zaman tırmanmak olarak biliriz değil mi? Ama bakın down'la birlikte kullan, kullandığımızda aslında aşağı tırmanmak gibi tuhaf bir çeviri oluyor. Aşağı inmeyi kastediyor. Sizler de bu şekilde lütfen öğrenmiş olun. Hans went first. İlk olarak Hans gitti. The inside of the volcano looked like the inside of an ice cream cone. Ve volkanın içi, yanardağın içi nasıl gözüktü? Daha önce defalarca gördük bu kalıbı değil mi arkadaşlar? Look like kalıbını nasıl gözüktüğünü de şu şekilde anlatmış bize. Ice cream cone. Bu dondurmanın külah kısmı vardır ya, onu kastediyor. E, dondurma külahının içi gibi gözüktü diyor bu yanardağın içine. Its opening became smaller as we went down because of the rocks left there after explosions. Evet, burada kelimeleri daha önce de görmüştük arkadaşlar. Patlama demekti explosion. Sonrasında rock zaten kaya demekti biliyorsunuz. Şimdi şu ilk kısma bakalım arkadaşlar.
Its opening, yani ağız kısmını kastediyor, açılış kısmını kastediyor burada. Yanardağdan bahsediyoruz tabii ki. Yanar, e, yanardağın bu ağız kısmı giderek küçüldü diyor. Became smaller. Ne yaparken küçülüyor peki? As we went down. Yani aşağı indikçe küçülüyor. Hani dondurma külahını, e, külahına benzetmişti ya, kafanızda da o canlansın. Peki bu sebe-, e, sebebi ne? Yani yanardağın iç kısmı niye böyle olmuş? Because of, yani sebebiyle anlamında kullanacağız bu because of kalıbını, yüzünden diye de çevirebiliriz. Patlamalardan sonra arta kalan kayalar yüzünden. Tamam. After explosions, patlamaların ardından geriye kalan, left'i de burada geriye kalan, arta kalan gibi kullanabiliriz. The bottom of the volcano was two thousand feet down. Bottom en alt kısmı demek arkadaşlar. Volkanın en altı, alt kısmı iki bin feet'lik bir mesafedeydi. Yani yaklaşık ne oluyor? altı yüz, evet, yaklaşık altı yüz metrelik bir mesafeye inmişler arkadaşlar. Bunu kastediyor. When we got there, I looked up and saw the opening at the top. Biz oraya vardığımızda yukarı baktım. Look up ifademiz arkadaşlar, bakın. Ve neyi gördüğünü söylüyor. En tepedeki açılış e, ağız kısmını gördüğünü belirtiyor. Yanardağın açıldığı kısmı gördüğünü belirtiyor. It was a perfect circle of clear blue sky. Şimdi dondurma külahının alt tarafındasınız arkadaşlar. Yukarı bakıyorsunuz. Ne görüyorsunuz? Bir circle, yani daire görüyorsunuz. Bu dairenin perfect, yani mükemmel bir daire olduğunu belirtiyor. Ama tabii ki sonraki cümle, e, sonraki ifade daha önemli. E, açık mavi bir gökyüzünden oluşan, yani açık bir ma- açık mavi bir gökyüzünü gördüğünüz mükemmel bir daire olarak tanımlamış. İlginç ifadeler kullanıyor değil mi? Yanardağın ağız kısmı için. There were three holes in the floor of the volcano. Volkanın zemininde, alt kısmında, yerde gibi çevirebiliriz bunu arkadaşlar. Neler varmış? Üç tane delik varmış. Each of them was about a hundred feet wide. Ve her biri, each of them dediğimiz arkadaşlar bu üç tane delikten e, her birini kastediyoruz. About dediğimizde de tabii ki yaklaşık anlamı katarız her zaman. Ne kadarlık bir genişlikte? Yaklaşık olarak hundred feet, yani otuz metrelik bir e, genişliği kastediyor bize. The explosion of rocks and hot lava once came through these holes and then out through the top.
Ve az evvel de görmüştük explosion of rocks ifadesini arkadaşlar. Bu kayaların patlaması ve sonrasında da tabii ki lav. Biz de dilimizde lav diyoruz, değil mi yani? Yanardağdan püsküren o e, ateşe, sıvıya lav diyoruz. E, sıcak lav ve tabii ki yana, e, yanardağdan çıkan bu kayalar ve bu patlama bu deliklerden bir defasında geçti ve sonrasında da tabii ki yanardağın e, ağzından, en tepesinden dışarı çıktı. Out through the top ifadesi. Now they looked like dark caves ve şimdi ise bu delikleri kastediyor. They dediğimizde tabii ki arkadaşlar these holes, bunu kastediyoruz. Dark caves, karanlık mağaralar. Şu anda bu karanlık mağaraları andırıyor. I looked at the holes and then turned to my uncle. Bu deliklere baktım ve amcama döndüm. Which one do we take? Evet, şimdi aşağı inmeye çalışıyorlar ya, mümkün olduğu kadar aşağı gidecekler. Ee, bir sürü delik var burada ve bu deliklerden ne yapacaklar? Bir sürü demeyeyim, üç tane. Bu üç delikten bir tanesine e, gitmeleri gerekiyor. Which one do we take? Hangisinden gideceğiz diyor e, amcasına. I don't know yanıtını veriyor amcası. Bilmiyorum diyor. E, şurada bir yazım hatası olmuş. Arne'yi de hatırlarsak. Arne Saknussemm said the sun touches one of them at the end of June. Bu kitaptaki e, kitabın yazarıydı hatırlarsak arkadaşlar. Bu hatta bu yolculuğa çıkmalarına vesile olan e, isimdi bu Arne Saknussemm. Şöyle söylemiş kitapta. The sun, güneş, touches one of them. Yani bu deliklerden bir tanesine dokunuyor. Yani deliklerden bir tanesine yansıyor gibi de düşünebiliriz. Ne zaman? At the end of June, yani Haziran'ın sonunda. Tamam. Today is the June, today is June twenty-fifth. Yani bugün Haziran'ın yirmi beşi. Sonunda dediğine göre yaklaşık beş günlük bir süreleri var. It's too late to see the sun today. Bugün güneşi görmek için çok geç. Too late. We must wait until tomorrow. Biz yarına kadar beklemeliyiz. What if it's cloudy tomorrow? Peki yarın hava bulutlu olursa diyor. Cloudy kelimemiz bulutlu arkadaşlar. Then we will wait again. O halde yeniden bekleyeceğiz diyor amcası. But we only have five more days. Fakat bizim yalnızca beş beş günümüz daha var. In July, the sun is too low. Haziran, e, Temmuz ayında E, güneş çok aşağıda, too low. It cannot reach the bottom of the volcano. Ve bu yüzden de güneşin konumundan ötürü arkadaşlar güneş ışıkları volkanın e, en alt tarafına ulaşamaz. Buradaki fiilimiz reach fiili, ulaşmak ve güneşin konumundan ötürü e, bu deliklere ulaşma ihtimalinin olmadığını söylüyor. Yer al, e, yanardağın en alt kısmına güneş ulaşamaz diyor. Then we can go home. Aksel aklında tabii bir yandan da bu maceradan ziyade eve dönmek var. E, bu tip soruları zaman zaman yöneltiyor amcasına. O halde eve dönebilir miyiz diyor. Bakın olumlu bir cümle ama tabii ki tonlamayla soru haline getirmişiz. Aksel, don't say such things. Aksel böyle şöyle, e, böyle şeyler söyleme diyor amcası. Tomorrow will be sunny and we are going to the center of the earth. Yarın e, hava güneşli olacak ve biz de dünyanın merkezine gideceğiz. The next day it was cloudy. Fakat ne olmuş bakın arkadaşlar, sonraki gün hava yine bulutlu. Bulutluydu diyor. The professor couldn't believe it. Profesör buna inanamadı. <clears throat> Four days. We only have four days. Dört gün. Bizim sadece dört günümüz var. Please, please sun, come out, come out. Lütfen güneş çık, çık diyor. Bulutlu olduğu için hava hiçbir şekilde şimdilik güneşi göremiyorlar. The professor looked up at the sky with his arms open. Profesör gökyüzüne baktı. Nasıl bir şekilde? Kollarını açmış bir şekilde, sanki böyle yağmur duasına çıkmış gibi hayal edin. O şekilde kollarını açarak gökyüzüne bakıyor. The only thing he wanted now was to see the sunshine. Ve onun şu anda istediği tek şey e, gö- güneşi parlarken görmekti. I thought of Graüben and the danger waiting for my uncle and myself inside these holes. Kimi düşündüğünü belirtiyor arkadaşlar. Sevgilisi Graüben'i düşündüm ve aynı zamanda tehlikeyi düşündüm. Bu tehlike beni ve e, amcamı bekleyen tehlike olarak çevirebiliriz burada. Nerede? Inside those holes. Bu e, deliklerin içerisinde beni ve amcamı bekleyen tehlikeyi ve Graüben'i düşündüm. I hoped for rain. E, yağmuru hayal, e, yağmuru umdum. Yani yağmur yağmasını umdum diyor. Tabii ki amcası güneşi beklerken Aksel'in yağmur umması tabii ki bu yolculuğun bitmesini ve eve dönmelerini istediğini bize anlatıyor. Hans built a small house from the large rocks he found on the floor of the volcano. Bunu da e, zaman zaman yaptığımız gibi arkadaşlar bölüm bölüm bakalım. Şimdi küçük bir ev yapmış, inşa etmiş. Build fiilimiz built olarak geçmişte kullanılıyor. İnşa etmek, yapmak. Küçük bir ev yaptı Hans. E, neleri kullanarak?
From the large rocks, yani büyük kayalardan e, bir ev yaptı. Bu kayaları da tabii ki nerede buldu? He found on the floor. E, yerde neyin yeri, e, yerini kastediyor? Tabii ki volkanın yerinde, volkanın zemininde diyelim, bulduğu büyük kayalardan küçük bir ev yaptı diyebiliriz buna. He never said much. Çok fazla konuşmadı. But he always thought of something useful to do. Fakat o her zaman e, yapacak faydalı bir şeyler düşündü. Useful sıfatımız arkadaşlar, yararlı, faydalı. I checked the rock of the volcano walls to see how old they were. Check fiilimiz e, kontrol etmek tabii ki. Volkanın, e, volkandaki kayaları kontrol ettim. E, volkan duvarlarındaki diyelim daha doğrusu. Volkan e, yanardağ duvarlarındaki kayaları kontrol ettim. E, burada e, infinitive of purpose olarak kullandığımız bir kalıp arkadaşlar. Bunu yapma sebebi, yani bu eylemi to see, yani görmek için yaptığını belirtiyor. Neyi görmek için arkadaşlar? How old they were. Kaç yaşında olduğunu, ne kadar e, eski diyelim, yani kaç yıllık olduğunu görmek için e, yer, e, yanardağ duvarlarının duvarlarındaki kayaları kontrol etti. Drops of water from the ice and snow outside ran down the wall. Evet, drops of water ifadesi tabii ki su damlaları, damlacıkları. Nereden geliyor bu su damlacıkları? Buzdan ve kardan. Neredeki? Outside, dışarıdaki, dış kısımdaki, yani e, ye, e, yanardağın dış, dışından gelen e, buz ve kar, karların, karlardan oluşan su parçalarını kastediyor. Ve bunlar tabii ki aşağı doğru duvarlardan aşağı doğru indiler. Ran down fiilini kullanmış burada. And the sound they made inside was like music. Ve bu e, water drops, yani drops of water, su damlacıklarının yaptığı sesleri kastediyor. The sound they made ile arkadaşlar. Bunların yaptığı sesler müzik gibiydi diyor. Suddenly the professor called out my name. Ve aniden bir anda profesör ban, e, adımı seslendi. Benim adımı e, bağırdı diyelim. Called out ifadesi böyle uzaktan hani birisine seslenirsiniz ya, onu kasteder. Axel, come here diyor. Buraya gel. I ran to him curious to see what was there. Curious ifadesi meraklı demek arkadaşlar. Meraklıca ona koştum. Ee, orada ne olduğunu görmek için. Tabii devrik bir şekilde söyledim ama anlatma amacıyla e, orada ne olduğunu görmek için meraklıca, meraklı şekilde ona doğru koştum. O ne diye soruyor. What is it? Look at this diyor amcası, buna bak. There were two words on the wall of the volcano in the old Icelandic language.
Evet, e, volkanın duvarında arkadaşlar iki tane kelime yazılıymış, varmış. Hangi dilde? Eski İzlanda dilinde. What does it say? Ne söylüyor, ne yazıyor anlamında sormuş bu soruyu. Arne Saknussemm, he was here. We are in the right place. Evet, yazı Arne Saknussemm'miş arkadaşlar. O buradaydı diyor. Ve biz doğru yerdeyiz. We are in the right place. Doğru yer. The next day the sun, the sun came out. Sonraki gün güneş çıktı. And at one thirteen in the afternoon, ve öğleden sonra bir on üçte, it touched the hole in the center of the floor. Ve e, zeminin, yerin merkezindeki deliğe dokundu. Yani güneş ışıkları oraya vurdu anlamında. That's it. İşte bu diyor profesör. That's the hole to the center of the earth. Let's go. Ve işte bu dünyanın e, merkezine giden e, delik diyor. Hadi gidelim. Hans brought our bags. Hans e, çantalarımızı getirdi. Bring fiilini geçmişte brought diyoruz. But there was one problem. Fakat bir sorun vardı. We couldn't carry all of them and climb down the hole at the same time. Biz bu çantaların tamamını, hepsini taşıyamazdık ve aynı zamanda aşağı inemezdik. Yani bu ikisini birlikte yapamazdık diyor. Şöyle kitaptan güzel bir görsel arkadaşlar. Bakın burada üç tane deliği görüyoruz. Güneşin vurduğu delik ortadaki ve bu delikten böyle aşağı doğru inmeye çalışacaklar. Amaçları ne? Dünyanın merkezine gitmek. What must, eh, what must we do now? Peki şimdi ne yapacağız? Ne yapmalıyız diyor daha doğrusu. The professor took off his glasses. Profesör gözlüklerini çıkardı. Take off fiilimiz arkadaşlar. Ee, giydiğiniz e, kıyafetleri, taktığınız işte şapkayı, gözlüğü falan çıkarmak anlamında kullanılıyor geçmiş hale. Took off ve sonrasında cleaned them while he tried to think of a solution. Ve onları temizledi, gözlüklerini çıkardı, onları temizledi. While dediğimizde başka bir eylemi yaparken, iken gibi kullanılıyor arkadaşlar. Yaptığı eylem de şu, bir e, çözüm düşünmeye çalışırken. Try fiilimiz çalışmak, think düşünmek, solution da çözüm anlamında. Well, we'll throw everything we don't need down the hole and we'll find it when we get to the bottom. Evet, bulduğu çözüm şu, her şeyi fırlatmak, her şeyi o delikten aşağı doğru atacaklar arkadaşlar. Tabii her şey derken e, şunu da kastediyor. Everything we don't need. Şu anda Yani ihtiyacımız olmayan her şeyi aşağı, e, delikten aşağı atacağız ve sonrasında biz aşağıya, en alta vardığımızda onları bulacağız diyor. Hans threw the bags down the hole in front of us. Hans bizim önümüzde çantaları delikten aşağı attı. Bakın burada throw, atmak derken geçmiş hali threw. We listened but we never heard them hit the bottom. Biz kulak verdik, dinledik fakat onların e, zemine çarpmalarını hiç duymadık diyor. Yani demek ki o kadar e, derin bir delikten bahsediyoruz. Evet, Chapter four, Inside the Volcano bu şekildeydi arkadaşlar. Sonraki bölümümüzde beşinci chapter'da karşınıza olacağım yine. O videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.